Vallahi arkadaşlar bu videoya like mike istemiyorum. Atmayın arkadaş. Bayağı bir canım sıkkın. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde zaten sebebini anlayacaksınız. Sizi video ile baş başa bırakıyorum. Evet. Oyunun en kötü karakteri Doug'ı dokuz yüz maçına kadar getirdik. Karşıda da Doug var. Bula dikkat. Bu çok tehlikeli. Ultisi açacak. Tamam, basıyorum. Bir tur ölsem de iyi olur. Tekrar doğacağım. Ah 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 ah, canları az. Çok iyi. Çok iyisiniz. Hadi atar bence. Şey geldi. Kordi geldi. Işınlar birine. Tamam geldim, ben geldim İlker.
Gelir belki.
Dayandır hocam. Tamam iyi vurduk. Tarayı aldım.
Top attım.
Pasta pasta pasta.
Gol mü acaba? Nice.
Nice be. Kardeşim dokuz yüz maçı, hadi bakalım bitiyor bu iş. Kordi. Bu sefer ben de aynı adamla aynı taktiği yapacağım. Gerek kalmadı, tek attı bizimki. Pasta.
Ulti attım. Nice be.
Easy peasy lemon quizy. Y B C selam olsun. Kardeşim dokuz yüz kupa. <laughs> Hayırlı olsun. Bine doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Ama Tara'yı çok rahat alırım. Tara sakin ol. Tara'yı dojladım.
Hayır ya.
Bunu aldım ama.
Aldım mı? Mozart.
Hazard.
Gol.
Selamun aleyküm. Hay be.
Önce geç abi sen. Sağ geç abi sen.
Okey. Güzel vurdum.
Top.
Ben bir daha doğdum.
Gol.
Ananı satayım. <laughs> Kardeşim saplamaca. Kaç kupa maçıydı? Hemen bir bakıyoruz.
Dokuz.
dokuz yüz kırk dört.
Dört.
Kardeşim Tara lane'ine hemen koşuyorum. İlker sağ taraf nasıl?
Abi sağ
Sana bir açıldı gibi.
Attım ha bence.
Attım tabii canım.
Nice.
Ultisini de harcadı. Dynamike. Kanka sağdan basıyorum. Pek diyemedim lan.
Attım ben.
Oy. Attın mı? Babalar gibi hem de. dokuz yüz elli üzerindeki maçımız. Hayırlı olsun. Bir daha yedim. Dur.
Abi ölme.
Yok ölmüyorum şu an, ben iyiyim.
Harcanmış ultim var. Hayır be.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Çok kötü ayağımı vurdum. <laughs> Sinir oldum. Hayır ya. Öbür dünyadayım.
Ulti. Abi yemedik yemedik. Ama yiyeceğiz.
Yiyeceğiz ama. Yedik.
Çabuk çabuk.
Doğamam ki.
<laughs> Ne oldu abi, siz neredesiniz?
Ben öldüm zaten.
Ha sen öldün mü?
Adam beni öteki dünyaya götürdü, öldürdü oradan.
Ha. En çok insan yakaladım.
Abi Shelly'ye basıyorum ya.
Bak bana slow, bana slow basıp öldürüyor beni ya. Ben ne yap yapacak bir şeyim yok ki bunun.
Bak benden dayı kasıyor.
Ya bu ne ya? Adam direkt Crow slow.
Ya bir de dönüyor ya. Abi sokayım böyle kompa ya. Nita'dan nefret ediyorum artık, yeter ya. Al ultisi var, ne yapacağım ki?
Bak ya.
Al götür birini ya.
Kim ya?
Jackson. Aynen aynen. Aptal herif ya.
Bakalım.
Bence o bile biliyordur. Niye bilmesin? Arkadaşlar bütün dünya bizim ekonomimizin çok kötüye gittiğini biliyor bu arada. Üzgünüm ama öyle yani. Adamlar buraya gelip tatil yapıyor oğlum. Tabii ki biliyor. Kaybettik. Anasını satayım kaybettik. Çünkü sağ kaybettik. Solda oynasın bizimki mi? Şöyle yapalım. Rico'ya abi darlayayım diyeceğim de search vardı değil mi burada? Yani baya fazla counter ya. Ya fazla counter ya. Fazla. Niye böyle oluyor Allah'ım? Niye ya? Niye ya? Niye lan? Bayağı bir dojladım Maze'e. Girdiler artık bana doğru. Ne, ne yaptınız? Cordelius niye aşağıdakini götürmüyorsun oğlum?
Aşağıda bakarsa ya.
Ya Hazard sattın ya.
Bak.
Hazard Sandy'nin neyini götürüyorsun? Adam aşağıda top aldı götürdü ya.
Aşağı menzil yeter bana ya.
Tabii yeter ya. Oto yaptı. Güzel. Ay chat ay. Vallahi ay yani. Atacak.
İmkansız ya. Nasıl atabiliyor ben anlamadım.
İyiler abi, adamlar biliyor yani. Bilinçli oynuyor oyunu.
Allah Allah. Şu heriften.
İkisi de bastı bekliyor. Hadi Cordelius hadi. Ağzımızı ediyor adam Dynamike. Sen bekle ama.
Ne Hazar ne bitti ama.
Sen bekle kanka. Vallahi bekle ya. Ya sen niye girmiyorsun ki ya? Çocuk iyice bozuldu ya İlker. Yok abi. Olmuyor. <laughs> Hazard'ın baştaki performansıyla alakası yok şu anda. Alıyoruz.
Bir kez alayım abi, olmadı ben çıkayım ya.
Ha ne yapıyorsunuz ya? Yazıklar olsun ya. Vallahi billahi yazıklar olsun bu oyuna ya.
Ya ben zaten bıraktım ya.
Ya bırak abi boş ver. Sonra kasarız abi.
Başka zaman artık.
Hmm.
Aga beni eleştirmeyin demiştim ben. Git şuradan ya. İlker zamanına teşekkürler. Gene denedik bayağı ama olmadı. dokuz yüz yetmişten düştük ha.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Zaten mental gitti yani. O yüzden daha da gelmez yani. Hazard sonlarda çok kötüleşmeye başladı ya. Yapacak bir şey yok abi.
İyi oynadı da işte. Biraz o da sıkıldı galiba bilmiyorum.
Evet evet herkes sıkıldı.
Neyse abi ya.
Hadi görüşmek üzere İlker. Bay bay.
Hmm.
Sanırım hayatımda ilk defa arkadaşlar bir karakteri otuz ranka denedim ve yapamadım. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok lan. Oğlum sanırım iki sene içerisinde ilk defa bir karakteri otuz rank yapamadım ya. Bu kadar kötü olamaz bir karakter. Bu kadar rezalet counter olamaz ya. Bu kadar boktan bir karakter olamaz ya. Görüp görebileceğiniz en bok karakter ya. Lan altı saatte bir karakteri ben nasıl yapamam ya? Ben bunu yapamadıysam karakterin kendisi kötüdür. Bu kadar kötü olamaz. Rezalet. Supercell lanet olsun böyle karakteri getirmene. Zamanıma yazık oldu. Sabahtan beri gidip keşke dostluk maçı oynasaydım izleyicimde ya. <laughs> Vallahi billahi chat ya. Siz de dostluk maçı oynasam bir şey olurdu yani günün. dokuz yüz on altı al bir yerine şey etsin. dokuz yüz on altı ne abi? Günün sonuna bak. Ah.